kulakları kepeli. Deli, deli deli kulakları kepeli. Nene, deli mi benim babam? O ne biçim laf kız? Ama öbür babalar hiç benzemiyor. Çünkü senin baba seninle aynı yaşta. Benim babam benden aynı yaşta. Yakalayamazsın ki. Gitme gitme gitme. Bilmeye dur dur babanın kızı babanın kızı. ...durunun küçük bir kızı boğmuş gördü. Baba! Ben yapmadım! O çocuk gibiydi. Onu dilinden bir tek ben anlarım. Mehmet! Baba! <laughs> Gübeti halim için... ...bunu dar ağacında boğacağım. Ben... düşünüldü. Seda Altınkaya'yı... ...ağamüden öldürme suçunun işlediği sabit olan... ...Sadık Mehmet Koyuncu'nun... ...idam cezası ile... ...tecziyesine karar verilmiştir. Alkışlar! Abud devleti mi değil mi? Cezayı, ehliyeti bile yok mu? Ne idam? Ölen kız, Sıkı Yönetim Komutanı'nın kızı. Bu saatten sonra kim ne yapabilir? Ova? Baba? Baba! Baba idam! Hayır ben böyle kaderim. İçine sıçrayım ben. İzle bir şey gelme senden. İstemiyorum. <laughs> Melek olmak istemiyorum. <laughs> Anne! Sen cennete gidersen